Şahika geldi mi kızım?
Saadettin amcacığım.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ne haber, nasıl keyifler?
Herkesle çok iyi anlaştım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sen utangaçsındır bilirim ama bizim kızlar çok tatlıdır. Hemen samimiyet kurarlar. <laughs>
Tabii tabii. Hemen kızlarla anlaştık zaten. Ben zaten erkeklerle pek şey yapamıyorum. İnşallah iyi olacak.
Yemek yedin mi kızım?
Yok, niyetliyim.
Allah kabul etsin. Peki, hadi görüşürüz. Ha, ha. Bu da idare müdürümüz Burhan Altıntop. Çok değerli bir arkadaşımızdır. Tanışık kendisinden.
Altıntop. Burhan Altıntop. Memnun oldum, çok memnun oldum. Dergi personeli olarak bir aile gibiyizdir.
Sağ olun, sağ olun. İnşallah hayırlısı. Sağ olun Burhan Bey.
Hadi kızım babana selam söyle. Sevgiler.
Baş üstüne, baş üstüne, baş üstüne. Saadettin amcacığım.